Test 105 9. soru bana diyor ki mutlak değer 9 eksi x eşittir 3x eksi 15 olduğuna göre x'in çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bir sonraki testimizde yani 106. testte bunu parçalı şekilde neden yapmamız gerektiğini anlattım. Burada girmeyeceğim parçalı mevzusuna, orada anlattım zaten. Burada ezbere yöntemi yapıyorum. Bakın iki tane çözüm yöntemi var. Birincisi ezbere çözüm yöntemi. Ezbere çözüm yöntemi şudur. Sol tarafı aynen bırakıp diğer tarafı aynen çıkarıyorum. Veya sol tarafı aynen bırakıp diğer tarafı eksiyle çarpıp çıkarıyorum. Yani eksi 3x artı 15. Eğer ben eksi ezbere çözersem iki tane kök bulacağım. Bulalım. Bakın bu taraf x olsaydı birinden bulamayacaktım zaten. Eksi x'i bu tarafa attım. Oldu sana 4x. Eksi 15'i bu tarafa attım. Artı 15. 9 daha 24. Her iki tarafı 4'e böldüm. X eşittir 6. Bu 1. Geldim buraya. Eksi 3x'i bu tarafa attım. Artı 3x. Eksi x daha 2x. 9'u diğer tarafa attım. 15 eksi 9'dan 6'ya. X eşittir 3'e. Şimdi ben ezbere bir şekilde artı ve eksi çıkarttığım için bu bulduğum kökleri denemek zorundayım. Eğer parçalı şekilde çıkartsaydım zaten biri olmayacaktı. Bakın atlayıp direkt Adana diyebilirdik. Zaten benim bu soruyu yeniden çözme şeyim de bu. Kendim atlamışım. Şimdi 6 değerini yerine yazdım. 9 eksi 6 3. 6 değerini yerine yazdım. 18 eksi 15 3 birbirine eşit. Demek ki bu arkadaş köktür. 3'ü yerine yazıyorum. 9 eksi 3'ten 6. 3 çarpı 3 9 eksi 15'ten eksi 6 eşit mi? Değil. Bu arkadaş kök değildir. Eğer parçalı bir çözüm yapmış olsaydım zaten bunu görecektim. Dediğim gibi bir sonraki testte bu parçalı çözümün mantığını zaten anlattım. Hatta ve hatta bu aslında fonksiyonların konusudur. Fonksiyonların mutlak değer fonksiyonlarının konusudur. Orada daha detaylı bahsettim ama bir sonraki testimizde bu konu hakkında değindim arkadaşlar. O yüzden eğer kafanıza göre çıkartıyorsanız, ezbere çıkartıyorsanız bulduğunuz kökleri denemek zorundasınız. 9. sorumuzun cevabı bu şekilde 6 kökü Ceyhan olarak bulunuyor.